Şimdi bu filmin ana hikayesi devasa sıkıcı bir gerçekliği göstermek gibi duruyor. Yerel ve otantik bir şekilde hikayeyi anlatıyor. Yani otantikliğin tam zirvesi olabilir. Nasıl bir otantisiteden bahsediyorum? Yani bir evin içindeki tam olarak olması gereken şeyi gösteriyor. Ama hangi dönem için bunu söyleyebiliriz? Takriben 60'lar 70'ler gibi diyebilirim. Şu an tarihi olarak tam bir şey söyleyemesem de eski tarihlerde bir evin içindeki basit bir yaşamın 3,5 saatlik bir hikayesi. Şimdi ortada bir hikaye var mı? Yok. Çünkü çok gerçek. Yani gerçeğin içinde hikayeler çok az oluyor zaten. Çok da olabilir ama en azından yıllar boyunca hikayesiz bir şekilde yaşanıp gidiyor abicim. Böyle bir durum var. Hikayesizlik diye bir şey var. Şimdi bunu sıkıştırmadan şunu söylemek isterim. Böyle bir yerel otantiklikte, böyle bir otantisitede daha doğrusu evrensel diye bir şey var mı? Yani bu hikayenin içinden çıkartabileceğimiz, yani saf gerçeğin içinden, tarihin bir bölümünde çıkartabileceğimiz, bütün çağları aşan, her yerde aynı geçerli olan durumlar var mıdır? Şimdi benim otantisiteden beklediğim budur. Yani bir şeyi otantik yapan şey tam olarak evrensel oluşudur aslında biraz daha. Çünkü hakikatin ta kendisidir ve dolayısıyla değişmeyecektir. Yani zaman ve mekanın üstünde bir yerde durur o. Şimdi burada bir otantisite var mıdır? Yani şimdi bu yaşamın içi bir hakikati göstermekte midir? Yani bu bir tarihtir sonuç olarak. Değil mi? Bir tarihin içinde yaşanmıştır. Tarihsel bir olayı anlatmaktadır. Ama bu olayın şu anki dönem için ne önemi vardır mesela? Yani orada örgü ören bir kadın, 3,5 saat boyunca aynı şeyleri yapan, her gün her gün aynı şeyleri yapan bir kadının hikayesindeki önemi nedir? Yani bir hikaye midir bu? Ya da benim tarihim mesela 2002'de ya da 2000'de yaşadığım şeylerde mesela evrensel şeyler var mıydı? Ben otantikliğin tam içindeydim. Benim yaşamım zaten otantik. Yani otantik diye bir şey varsa tam olarak onu benim yaşamam gerekir. Ve o benimdir zaten. Otantikliği kim tecrübe edebilir ki? Peki 2000'de yaşadığım olaylar gerçekten şu an ne işime yarıyor? Ve şu an geçerli mi bu olaylar? Geçerli değil. Hepsi öldü gitti. O dönem içinde ne varsa ne yoksa öldü gitti. Şu an bambaşka bir gerçeklik, bambaşka şartlar, bambaşka durumlar. O zaman şunu da soruyorsun. Yani dersin ki ya bu tarih ne işime yarayacak benim? Benim tarihim benim işime yaramıyor. Bu şaşalı anlatılan gerçek tarih denilen bu hızlı geçen devamlı olaylar olan, hikayeler olan tarih.
Ne anlatıyor? Neyine yarıyor? Evrensel durumları nelerdir? Bunun bana faydası ne? Daha basit bir soru olarak. Yani şunu mu diyeceğiz? Mesela bugünkü gelişimler senin o söylediğin tarihsel kırılmalar, tarihin içindeki olaylar sayesinde gerçekleşti mesela. Faydası bu mudur tarihin? Tarihin içindeki şeylerin ölüp gitmesinin faydası bu mudur? Gerçekten şu anki gelişmeler ve elimdeki bu gelişmiş şartlar, gelişmiş teknolojiler, gelişmiş aletler, elevatlar çok önemli mi yani? Bunun için mi bu kadar şey yaşanıyor diye bir soru sorarım. O zaman gene fayda sorunuyla karşılaşırım. Yani gene bir başa döneceğim bir soru. Yani bu benim tarihimin ya da bu filmdeki gibi bir tarihin ne önemi var? Yani örgü ören bir kadının, sabah akşam yumurta kaynatan bir kadının ya da devamlı evi temizleyen, devamlı iş ev, okul ev, iş ev tarzı bir yaşamın, böyle bir tarihe sahip olmanın, böyle bir banalliğe sahip olmanın daha doğrusu böyle bir sıradanlık ki bu zaten yaşamın belki %70'ini oluşturan bir şey ya bu sıradanlık. Bunun olayı ne yani? Önemi ne mesela? Ya da işte bu filmdeki gibi bir tarihte yaşanan bu olayın, bu sıradanlığın önemi ne? Aynı aynı yapılan banalliğin önemi ne? Ya da yok mu? Ya da otantiklik dediğim şey aslında yok mu? Yani hakikat dediğim şey yok mu? Yani insanın kendini otantikliği diye bir şey yok mu aslında? Sadece şartlar var ve şartlara göre şekil alan bir durum var. Bu mu? Bunu mu söyleyeceğiz mesela? O zaman neyin önemi vardır diye bir soru çıkıyor. O zaman bütün her şeyin önemsizliği diye bir şey ortaya çıkıyor. O zaman yapacağın eylemler sıkıntıya girer. Yani iyiyi kötüyü kaybedersin yani. Ama önemi var. Yani olaylar olduğu zaman bunlara tepki gösteriyorsun. Ya en basitinden kendine bir şey olması için uğraşan bir varlıksın. Yani senin malların, sahip olduğun şeyler mesela çalınsa buna sessiz mi bakacaksın? Zaten önemsiz miydi diyeceksin mesela. Bunu diyemiyorsun. Yani diyemezsin bana göre yani. E o zaman tekrar her şey önemsiz değil. Tekrar başa doğru gidiyoruz. Yani tersine dönmeye başlıyoruz. Demek ki önem diye bir şey var. Daha doğrusu önemsizliğin içerisinden çıkarttığım bu anlamsızlığın da aslında bir anlamı var. Yani anlamsızlık dediğin şey de mesela, evet, buradaki bu filmdeki gibi bir banallikte anlamsız geliyor. Anlamsızlık oluşuyor. Lakin şu soru da çıkıyor yani. Madem anlamsız her şey, o zaman niye anlam olmalı diye bir şey var içimde. Mesela bu da çok ilginç.
Yani benim bir şeylerde anlamsızlık görmem aslında bir anlam olması gerektiğini düşünmemden kaynaklanıyor diyebiliriz. Dolayısıyla içimde anlam arayışı var. Yani anlamı bulma durumu var. Demek ki anlam diye bir şey var. Ama işte sorun çıkıyor yani. Bunu söylediğimizde de sorun çıkıyor. Bunu topyekün reddettiğimizde de sorun çıkıyor. Yani genel olarak hep bir sorun çıkıyor. Yani bu arada kalmışlık pozisyonu hep çıkıyor. Yani bu arada kalmışlık anlamsızlık arada kalmışlığı değil. Yani anlamsızlıkla anlam arasında kalmışlık diyebiliriz. Yani ikisini de reddedemiyorum tam olarak. Yani reddedebileceğim bir pozisyonda bir ilerleyiş yok. Yani bu konuşmanın başındaki tarihe laf atan benim, yani laf atıyorum sonuç olarak. Diyorum ki yani benim tarihim boş. Yani hiçbir anlamı yok. 2000'lerde yaşadığım hikayenin hiçbir anlamı yok. Bu filmdeki gibi. Bu filmde bu kadın diyelim ki şu anlarda 70 yaşında olsun. Şu an geriye döndüğünde, 60'lara geri döndüğünde düşüneceği tek şey nedir yani? Boşluktur yani. Yani yaptık öyle işte. Çocuğa baktık, her gün aynı şeyi yaptık. Devam ettik falan. Sonuç yok. Lakin dediğim gibi tarihe boş demekle tarihi reddedememek arasında kalıyorum. Çünkü tarihi reddedince de başka sorunlar çıkıyor. Şu anki alacağım bazı keyiflerin de anlamı kalmamış olur. Yani sonuç olarak ben diyorum ki yani bu kadın bağlamında diyelim. Bu kadın 70 yaşına gelsin. 70 yaşına kadar o çocuğuna baksın. O çocuğunun da o erkek çocuğunun da torunları olsun. Bu kadın da hastalıklar çeksin şu an. Ve o torunlar ve çocuklar bir şekilde bu kadına yardımcı oluyorlar, bakıyorlar falan. Ve kadının aklına o an şu gelebilir yani: iyi ki zamanında bu çocuğun dertlerini çekmişim. Bu çocuğu bugünlere bir şekilde getirmişim. Ve şimdi yalnız değilim. Mesela. Bir hikaye yani böyle de olmayabilir tabii ki. O çocuklar bu kadından önce de ölmüş olabilir. Bu kadın yalnızlık da çekebilir. Bunların hiçbir zorunlu bağlantıları yok. Zaten zorunlu bağlantı nasıl kuracaksın ki yani? Bu kaderciliğe döner yani. Ya da kadercilik değil pardon. Matematiksel bir kadere döner. Yani sen şunu şunu yaparsan şunu elde edersin gibi bir kader pozisyonu olur. Yani senin hükmettiğin bir kader olur. O da saçma olur. Yani senin hükmettiğin kader ne demek abi? Çok saçma oluyor zaten. Yani kaderini hükmetmek zaten bir mantık hatası yani çelişki olur. İki cümle yani iki kelime arasında fark var zaten. İki kavram farklı farklı yani. Mantıkla kader.
Alakasız iki tane kavram. Şimdi bu kadın için tek önemli şey oğlunun yaşatmak ve ona bakmak. Dolayısıyla diğer tüm her şeyin insani olup olmaması önemli değil. Her şey onun oğluna bakmasına hizmet eden bir araç gereç. Burada sorun şu, mesela bu kadını obsesif ve böyle ritüelistik bir şey yapan kısım tam olarak bu mudur? Yoksa İkinci Dünya ya da Birinci Dünya Savaşı olması lazım. Belçika'nın yaşadığı durumlar arasında kalan halktan biri olmasından dolayı mı böyle bir obsesiflik kalmıştır bu kadınla? Yani sonuç olarak ortada kalmış bir kadın ve insani seçimleri yapma lüksü olmayan birisi. Yani önüne ne çıkarsa kabul etmek zorunda kalmış birisi gibi duruyor. Yani bu neredeyse genel halk kitlesi gibi de olabilir. Yani zaten o yüzden hani aşık olmama gerek yok. Çirkin olsun ya da olmasın fark etmez. Sadece sana sahiptim ve hikayenin devam etmesi için her şeye evet dedim gibi bir diyalogla bunu anlatıyor gibi duruyor. Tabii bunları gene de anlamak zor. Yani çünkü çok ortadan başlıyoruz hikayeye. Yani kadının geçmişi ya da geleceği hakkında herhangi bir şeyimiz yok. Yani ipuçlarımız şöyle var. İşte bu kadın apartman işlerini yapıyor. Ara sıra çocuk bakıyor. Ve para karşılığı da elit erkeklerle yatıyor. Şimdi bu durum tam böyle bir savaş. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda böyle gördüğüm bazı böyle ufak tefek hikayelerde gördüğüm bir kadın portresini anlatıyor gibi. Yani savaşta kadının yapacağı meslekler belli sonuç olarak, tam olarak bunlar. Yani bakıcılık ve e, cinsel tatmin mi diyelim, cinsel hizmet. Şimdi bu alışkanlıkları kalmış bir kadın savaş sonrasında da, yani 1960'lar olması lazım bu filmin çekildiği süre. Eğer 60'ları anlatıyorsa, 44'te savaş bitse bu kadın savaşı zaten yaşamış olduğunu düşünürsek savaş sonrasında da böyle bir gizli savaşın yürüdüğünü söyleyebiliriz birçok kadın için. Ya da birçok kişi için de olabilir. Yani kadın üzerinden düşünmemek lazım sadece. Yani böyle bir hikayenin de anlatılması bu yüzden önemli yani bu. Tamam, savaş savaş dediğimizde aklımıza işte milyonlarca ölü, milyonlarca yapının paramparça edilmesi ve işte alınan kararlar vesaireler gibi gözükse de bir de bunun alt katmandaki yaşayanlar üzerindeki durumları ve onları oluşturduğu koşulları da düşünmek ilginç oluyor. Bu filmler o yüzden benim dikkatimi çekiyor yani. Yani ölürsek sıkıntıyla yaşarsak sıkıntı gibi bir durum denilebilir belki yani. Dramanın belki en sıkıntılı kısmı. Ya bu kadın film boyunca bana onu verdi yani, o kasveti. Yani paramparça olmuş bir psikolojiyi düzeltmek için rutinlere sarılmış bir profil gibi yani böyle bir hikaye görüyorsun. Lakin bu yabancılaşma ve rutinin içine bu kadar dalma pozisyonundan sonra işte zaten işler patlıyor yani. Yani rutin konusu çok ilginç bir konu. Rutinde devasa bir yalnızlık oluşuyor.
Ve o canlı varoluştan çıkıyormuşsun pozisyonu oluyor. Ve sonunda nasıl patlayacağını da belli değil. Yani bu filmin sonunda da öyleydi yani. Kadın nasıl patladı belli değil. Yani diğerlerine niye patlamadı da en sonki adama patladı mesela. Onlar şüpheliydi yani. Daha doğrusu rutinin böyle bir şüphesi var yani. Böyle bir bomba yaratıyor sanki. Yani illa işte ölümle sonuçlanması gerekmiyor tabii ki bir rutinin. Yani bu şekilde anlattığım bir patlama başka türlü de patlıyor. Yani burada kadın kendini de öldürebilirdi belki. Çocuğunu da öldürebilir. Ama bilmiyorum, bu kadın yapamaz herhalde. Ya da evi yakabilirdi. Oradaki fırın sahnesinde mesela belki bilerek evi yakabilirdi. Öyle bir şey olabilirdi. Yani patlamanın bir şekilde gerçekleşmesi gerekirdi. Ama sorun şu mesela, sonunda bir farkındalık yaşıyor hayatına dair ama mesela şunu sormak isterim yani. Ya o rutinlerin içinde de mesela filmin 3 saat boyunca mesela anlattığı o hiç sekmeden devamlı yaptığı rutinlerin içinde mesela farkında değil midir bir insan? Yani bana göre farkındadır. Her şekil farkındadır. Her saniyesinde farkındadır her şeyin. Ama neden o farkındalığın içindeki o önceki saniyelerde patlamaz da devasa bir zaman sonra patlar? Oraları çok çözemiyorum yani. Tabii bu filmden yola çıkarsak bu filmin hikayesini bilmek lazım. Yani önceki hikayeleri de bilmek lazım belki ama ne işimize yarayacak mesela önceki hikayeleri bilmek, onu da bilmiyorum. Yani diyelim ki Piyanist filmindeki adamın kadın versiyonu olsun bu. Öyle bir hayattan çıkmış olsun. Bu filmde o piyanistin devamı olsun diyelim. Piyanist de böyle bir hayat yaşayacak sonuç olarak yani. Şimdi mesela ben o piyanist hikayesini bilsem bile, işte o Yahudinin yaşadığı zulmü falan filan bilsem bile mesela nasıl bir yorum atacağım? İşte bu adam savaşta bu kadar ezildi, mezildi, mahvedildi, gururu, onuru monuru gitti. Tutunacak bir tane oğlu var falan. Ama sonunda öyle bir amaç da yeterli olmalı. Gitti patladı. İşte adamı öldürdü en sonunda. Şimdi bu iki hikaye arasında bağlantı kursam ne olacak? Yani ilk baş anlattığım soruna geri döneceğim yani. Yani tarihin, kişisel tarihin çok önemi var mı? Pozisyonu birincisi. Ama şu anki yaptığım olayların da tarihle alakalı olma zorunluluğu ikinci bir problem. Değil mi? İki tane paradoks yaşıyorduk. Yani tarih önemli mi yoksa önemsiz mi? Arada kalıyorduk. Ya bu filmde de mesela son sahneden sonra bu filmin diyelim ki ikinci versiyonu çekilsin. Yani o adamı öldürdükten sonra diyelim ki ne olsun, polisler gelsin ya da kadın o cesedi parçalara ayırıp işte bölsün. Yani gene klişe hikayeler. Bir şekilde hayatına gene devam etsin.
Diyelim ki bu cinayeti kimse çözemesin ve bu rutinde devam etsin bu kadın. Gene böyle bir işi yapmaya devam edecek mi? Yani para karşılığı yatacak mı birileriyle? Yatmazsa nasıl kazanacak? Yani çünkü filmde bu kadının yapabileceği bir iş gözükmüyor. Belki fatura memuru olma ihtimali var. Ama yaşı geçtiği için de kim alır bu kadını bir yere gibi bir pozisyon var. Belki temizlikçiliğe devam edebilir. Ama biz o yaşamın kendisini gördüğümüzde de, yani bu filmin ikinci versiyonunu gördüğümüzde de bu önceki filmdeki yaşananlar gene önemsiz olacak. Şu ilginç. Devamı gibi olsa da gene önemsiz olacak. Yani sadece aklımızda vay be bu kadın neler çekti hala devam ediyor gibi bir şey olabilir belki. Yani ana tema olarak işte ben kendi konuşmam olarak söyleyeyim. Yani sıkılmak, rutin ve devam etmek çok ilginç üçlü yani. Yani klişe laflar, her gün yaşadığım şeyler belki ama ilginç bir şekilde tam olarak otantik diye bir şey varsa budur yani. Hani ilk başta bahsediyordum ya otantiklik var mıdır, önemli midir falan diye. Otantiklik tam olarak bu temalarda söylenebilir. Hiçbir şekilde de değişmiyor gibi. Yani savaşın belki de ortaya çıkmasının belki temeli bile bu yani. Sıkılmak, rutin gibi şeyler. Bu filmdeki gibi. Yani bu filmin sonuçta sonunda da bir savaş çıkıyor sonuç olarak. Yani birini öldürüyor bu kadın. Bu bir savaş. Yani bu filmde gören savaş yok mesela, değil mi? Yani ilginç. Öyle.